Beytullah Yılmaz, Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürü bizimle birlikte. E, tabii siz de takip ettiniz, saatlerdir buradasınız, sizler de gözlemlediniz. Nedir şu anda içerideki durum efendim?
Ee, öncelikle memleketimiz için geçmiş olsun. Ee, ölenlere rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Ee, sabah yüz on ikiden bize ihbar gelir gelmez e, dört araç on dört personel alana intikal ettik. E, şu anda yangın e, büyük kısmen kontrol altına alındı. Yan, binanın, otelin e, arka cephesinde e, ve bodrumunda yanma devam ediyor şu anda. E, İki ekip olarak ön ve arkadan şu anda müdahaleler devam ediyor. E, büyük bir şekilde kontrol altına alındı.
Peki yangının bu kadar genişlemesinin temel nedeni neydi sizce efendim?
E, bina komple ahşap giydirmeli. Ahşap giydirmeli ve bodrumdan başladığını düşünüyoruz. E, en üst kata kadar sirayet etmiş. E, artık bu yangından sonra e, inceleme de ortaya çıkacak.
Böyle bir yangını söndürebilmek için nasıl bir yol izlenmesi gerekiyor peki efendim? Yani nereden başlanmalı? Hani bir kere de söndürülebiliyor mu? E, ya da nasıl bir soğutma çalışması yürütülüyor? Ekipler e, hani ilk önce bir bölümü söndürüp sonra başka bir bölüme mi geçiyorlar?
Yok, yangın otel tüm otele yayıldığı için e, e, burada Sakarya İtfaiyesi, Bolu İtfaiyesi, Düzce İtfaiyesi, Bolu'nun ilçeleri hepimiz burada dört bir taraftan bütün oteli e, sararak her taraftan müdahale ederek söndürüyoruz şu anda.
Bir yandan da işte Beytullah Yılmaz Bey de anlattılar. Ee, tabii üst kısımlara baktığımız zaman üst kısımların biraz daha fazla yandığını e, görebiliyoruz. Tabii bir yandan da şunu sormak istiyorum. Siz yıllarca e, tabii bu tür görevlerde bulundunuz. E, yani e, yangınlarla alakalı, nasıl söndürülmesi gerektiğiyle alakalı çalışmalar yürüttünüz. E, böyle yangınlar genelde neden başlıyor efendim? Bilginiz var mı?
Genelde elektrik ve e, restoran bacalardan başlar. Ama tabii şu anda bu oteli bilemiyorum. E, soğutmadan sonra gerekli incelemeyle öğreneceğiz.
E, İncelemelerde nereye dikkat ediliyor? Mesela efendim bir itfaiye raporundan bahsediyoruz. Mesela itfaiyenin raporu sonucunda e, yangının neden başladığı belirlenmiş olacak e, diyoruz mesela sürekli haberlerimizde. E, inceleme yapılırken sizler özellikle itfaiye ekipleri olarak nelere dikkat ediyorsunuz?
Biz yangının önce çıkış yerine bakacağız. E, artı bilirkişi de gelecek. Savcılık olaya el koydu. E, şu anda başka bilgi vermek de çok uygun değil.
Peki. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürü Beytullah Bey anlattı. Beytullah Yılmaz anlattı. Son bilgileri, tabii önemli bilgiler paylaştı. Önem, önemli bilgiler paylaştı. Görmüş olduğunuz gibi şu anda otelin o lobi kısmını ekranlarınıza